Arkadaşlar öncelikle herkese merhabalar. Herkese iyi günler dilerim. Bugün size Pekçe Krallığı'nın çöküş döneminden bahsedeceğim. Ve diğer önceki dersimizde Silla Krallığı'ndan bahsetmiştim. Şimdi Pekçe'nin orta zamanlarından bahsedeceğim. Bundan sonraki dersimizde Silla'nın reformlarını ve Goguryeo ile resleşmesini gö- göstereceğiz arkadaşlar. Bir de Pekçe'nin de toparlama devrinden de bahsedeceğiz. Ama öncelikli olarak şu an bu dönemin Pekçe'nin çöküş dönemini izleyeceğiz. Kral Gusin zamanında başlayacağız. Şimdi Gusin zamanında başlamadan önce bildiğiniz gibi Asin vardı. Asin, Asin ve Zinsa vardı hatırlarsınız. Önceki dersimizde Pekçe anlattığım derste. Ne olmuştu? Kral Gwanggaeto, Kral Gwanggaeto Zinsa'yı yenmişti. Sonra Zinsa'yı, Asin Zinsa'yı öldürüyor. Tahta geçmek için, bu yenilginin intikamını almak için ve Efendi Asin tahtı gasp ediyor. Ve Asin Goguryeo'ya saldırıyor. Ama bu savaşı kaybediyor arkadaşlar. Hatta diyor ki Asin, Vivia Kalesi'nde, Pekçe'nin başkentinde Goguryeo askerleri gelmiş, Kral Gwanggaeto Vivia kapısına dayanmış, başkenti ele geçirmiş, önünde diz çekiyor Efendi Asin. Diyor ki artık Pekçe Krallığı sizindir. Ben, onurum, seyfim sizindir. Askerlerim sizindir diyor. Ve komple Goguryeo'ya bağlamıştı ve hala da o bağlılık devam edecek arkadaşlar. Bu dönemde. Ee, önce sonra bu Asin öldükten sonra onun oğlu Jonji geliyor ve Jonji de aslında biraz bağlılık bir şekilde hani bağlanıyor, hala barışçıl ilişkilerde bulunmak istiyor Goguryeo'ya karşı, çünkü Goguryeo hala güçlü. Özellikle Gwanggaeto'nun oğlu Jangsu zamanında en parlak devrini yaşıyor Goguryeo. Güney Çin'in son kandalığı ile sıkı diplomatik ilişkiler sürdürüyor. İç tehditlere baktığımız zaman da Goguryeo'nun efsanevi Kral Gwanggaeto'nun halefleri yönetiminde hala çok güçlüydü. Pekçe sürekli bir tehdit oluşturuyordu. Gusin bu tehdidi engellemek için Silla ve Gaya ile ilişkileri güçlendirmeye çalıştı. Hatta Silla ve Gaya ile ordularını birleştirdi Goguryeo'ya saldırıyor ama Goguryeo'yu yenemiyorlar arkadaşlar. Şimdi burada Seoul Pekçe Müzesi. Biraz Pekçe'nin kültüründen de bahsedeceğim burada sizlere. Seoul Pekçe Müzesi. Korece'de Pakmulgan deriz arkadaşlar müze. Pakmulgan. Şimdi burada neler var? Burada e, Pekçe'nin denizci bir toplum olduğundan bahsediyor. Denizci bir toplum olduğundan bahsediyor. Yazalım denizci bir toplum. Gemiler var. Karasal, karasallaşma var. Sehirleşme kültürüyle alakalı figürler yer alıyor. Sehirleşme yer alıyor. Bu Pekçe Krallığı'nı tam öğrenmek için gidecek müzelerden biri arkadaşlar. Seoul Pekçe Müzesi. Bu da e, Seoul'u, e, Seoul'da değil de e, Pekçe'nin başkenti Sabi. Sabi'nin olduğu bölgelerde.
Sabi bölgesinde. Bu da Pekçe'nin krallığının oturduğu taht. Pekçe krallık tahtı. Fark ettiyseniz Koguryo'nun üç bacaklı kuzgunuyla aynı figür yer alıyor. Koguryo'nun üç bacaklı kuzgunu var. Bunlarda da var öyle kuzgun. Ya onu andırıyor arkadaşlar. Kral Biyu, Goguryeo fırtınasının yaklaşması, saltanatın büyük bölümü Goguryeo tehdidi altına geçti. Silla ile ittifak kurdu. Evlilik ittifakı gerçekleştiriyor Silla ile. Biyu doğal sebeple öldü ancak ardından giderek büyüyen bir dış tehdit bıraktı. Hala da Goguryeo büyük tehdit arkadaşlar. Kral Gaero, çöküş dönemi. Felaket saltanatı. Pekçe tarihin en talihsiz krallarındandı. Saltanatı krallığın en büyük trajedisiyle sonuçlandı. Goguryeo ile savaş. Goguryeo Kral Jangsu, Gwanggaeto'nun oğlu, yönetimi saldırgan ve genişletme politikası izliyordu. dört yüz yetmiş dört yılında Goguryeo doğrudan Pekçe'nin başkenti Hanseong'u kuşattı. Saldırı püskürmeyi başardı ancak bu bir nefes alma molasından ibaretti. dört yüz yetmiş beş yılında tekrar Goguryeo geliyor, saldırıyor ve başkent düşüyor. Kral Gaero'nun sonu, sonu kaçmaya çalışan Goguryeo askeri tarafından yakalanıp öldürülüyor. Oğlu Kral Minzu güneye kaçmayı başardı. Şöyle anlatayım. Ben diğer Pekçe dersimizde size bir diziden bahsedeceğim. Kralın Kızları diye. Kralın Kızları dizisinde arkadaşlar, dizisinde Kral Minzu olsa gerek, tam hatırlamıyorum. Bahsedeceğim. Diyor ki e, Kralın Kızları dizisinde Pekçe Kralı, babamın kafasını diyor Goguryo'lar kesti diyor. O yüzden ben Koguryo'ya düşmanım diyor. Aslında Pekçe de hep ben Koguryo'ya düşman. Ya geniş anlamda da oldu. Silla'ya karşı bir dostane bir yaklaşım var Pekçe, Pekçe'nin. Ama sonra bu son dönemlerde Pekçe Goguryeo ile dost oluyor. Pekçe Koguryo'dan yardım istiyor. Silla bana saldırıyor diyor. Yani devletlerin ilişkileri, tarihleri çok değişiyor. Sonuç olarak baktığımızda Pekçe geleneksel kaybı en verimli toprakları Hanseong ve Han Nehri'ni kaybetti. Bu siyasi, ekonomik, askeri bir yıkımdı. Kral Minzu, sürgün ve yeniden yapılanma, yıkıntılar içinde çıkartmak, başkent taşıması. Hanseong kaybından sonra başkent güneye Unzing, bugünkü Gongsu'ya taşındı. Burası dağlar içerisinde olması daha kolay bir yerdi Kral Munzu zamanında. Yeniden yapılanma çabaları dağılan devlet toparlamaya, ordu yeniden düzenlemeyi ve Goguryeo tehdidine karşı savunma hatları kurmaya çalıştı. Munzu dört yüz yetmiş yedide bir suikast sonucu öldürüldü. Bu merkezi otoritenin ne kadar zayıflığının göstergesidir diyor. Yani büyük bir kaos var Bekçe'de. Kral Samgeun, çocuk kral ve naiplik, Munzu'nun genç oğludur. Yaşı küçük olduğu için gerçek güç general veya başbakan Haegu veya Haechol gibi diğer soyluların elindeydi. İç savaş tehlikesi, Haegu, Haegu büyük bir güç elde etti ve neredeyse kendi hanesini kuracak duruma geldi. Saray için işte çekişmeler yaşandı. Ölümü Samgu henüz ergenlik çağındayken öldü. Doğru mu değil mi tartışmalı ama böyle çocuk ölümleri genelde asilzadelerin elinde oluyor arkadaşlar. Yani büyük ihtimal başbakan öldürmüştür. Çünkü aynısını Silla'da da göreceğiz biz. Küçük bir tahta çıkar, onu kontrol ederler. Baktı ki kontrol olmuyor. Hani edilemiyor daha çok. Onu ortadan kaldırırlar. Bu Kore tarihinde çok görülen bir şey arkadaşlar. Çocukların tahta çıktığı Kore tarihinde. Çocuk tahta çıkıyor. Ba- başbakan onu kontrol ediyor. Bunu bunu yap diyor. Ama bakıyor ki başbakan sözünü dinlemiyor mu? Onu öldürüyor. Yerine farklı bir tahta çıkacak bir akraba ya da onun soyundan gelen birini tahta çıkarıyorlar. Mesela kardeşini, abisini. Değişiyor. Ya bir kukla yönetimi oluyor aslında. Hanedan krizi onun ölümüyle kurucu Kral Onzo'dan doğrudan erkek soyu tükendi. Bu büyük bir veraset krizine yol açtı. Ha, bakın bu çok önemli. Aynı şey bizim tarihimize Osmanlı'nın başına da gelmişti. Hani geliyordu hatta daha doğrusu Sultan İbrahim Han zamanında. Ee, erkek soyu tüken, tükenmesinden bahsediyor. Ee, benim bu ders anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer dersimizde Silla'nın reformlarından bahsedeceğim. Sonra Pekçe'nin e, Kral Song dönemindeki yüksel, yükselmesinden bahsedeceğim. Herkese iyi günler dilerim.